Merhabalar. Şimdi size İngiltere'de doktora yapmakla ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Page Park'ta kuş sesleri eşliğinde burada kendime kuytu bir köşe buldum. Bu saatlerde genelde yoğun oluyor ama bugün hava biraz yağmurlu olduğu için bu hafta yağmurlu, yani şu an Haziran'ın 19'undayız ama ona rağmen İngiltere'nin havası hiç belli olmuyor. Ama en sevdiğim özelliği havanın geç kararması ve erken aydınlanması. Yaz günleri için bu çok iyi. Bugün parka gelirken aslında hiç aklımda video çekmek yoktu ama parka geldiğimde hava çok güzel, kuş sesleri, sakin, dingin bir ortamı görünce sizinle yurt dışında doktora yapmak ya da yüksek lisans yapmakla ilgili deneyimlerimi paylaşmak istedim ve hani tavsiyelerde bulunmak istedim. Türkiye'deyken böyle hani kendi ilk zamanlarımı hatırlıyorum. Ben lisansta okurken her zaman yurt dışında bir yüksek lisans eğitimi almak istiyordum ilk başta. Böyle bir hayalim vardı. Sonrasında bu hayalimi gerçekleştirdim çok şükür. Hem doktora hem de yüksek lisans için aynı şey geçerli. Şehir araştırmasıyla işe başlayıp daha sonrasında, çünkü her şehrin yaşama ücreti, yaşam giderleri farklılık gösterdiği için öncelikle şehirleri araştırıp daha sonra oradaki işte kiralar kaç para, orada ne bileyim ki sizin için önemli olan işte oda kiraları kaç para, daha sonrasında okulun işte ücretleri ne kadar, eğer burslu değilseniz, kendiniz ödeyecekseniz o zaman tabii okul paraları daha önemli oluyor. Çünkü döviz kurlarından dolayı İngiltere'de yüksek lisans ve doktora yapmak oldukça masraflı olabiliyor. Bu ilk aşamalar, bu genel araştırma, şehir araştırması, masraf araştırması, bölüm araştırması yaptıktan sonra hocayla iletişime geçip o alanda yüksek lisans veya doktora yapmak istediğinizi ona belirtebilirsiniz. Öğrenci almak istiyor mu acaba yeni dönemde? İşte ya da ne zaman hani başlatabilir sizi? Hem Eylül hem de Ocak ayında başlama şansınız oluyor birçok üniversite için. Ama tabii ki her üniversitenin ayrı. Bazı üniversiteler sadece Eylül için alım yapıyorlar. Bazıları hem Eylül hem de Şubat, Ocak, Şubat ayları için de alım yapabiliyorlar. O yüzden yani üniversite yapmak istediğiniz üniversitenin kendi web sitesine girip oradan bakmanızda yarar var.
Kalacak yerle ilgili hani yurtlar bayağı bir maliyetli. O yüzden paylaşımlı evde kalmanız daha mantıklı ve daha ekonomik oluyor. Doktora yapmak için öncelikle Türkiye'den işe koyulmanız gerekiyor. Öncelikle yapmak istediğiniz şehri ya da üniversitelere bakıp araştırabilirsiniz. Daha sonra alanınızdaki hocayı bulmanız gerekiyor. O hocayı bulduğunuzda da hocaya mail atabilirsiniz. İşte isteğinizi, çalışmak istediğiniz konuyu hocaya belirtebilirsiniz. Tabii ki hocaya bunu belirtmenin öncesinde hocanın alanına bakıp hocanın o alanda yazdığı makaleleri bakabilirsiniz ve hocanın çalışma alanı, diyelim ki işletme alanında yapmak istiyorsanız işte pazarlama mı çalışıyor, organizasyon mı çalışıyor, ona göre hocanın alanı ile ilgili, hocanın çalışmaları ile ilgili kısa bir araştırma yapıp sonrasında hocaya mail atabilirsiniz. Onlara ismiyle hitap edip işte kendinizi güzelce ifade eden bir mail yazabilirsiniz. Mailleşme, buradan mesajlaşma gibi hocalar çok sık hemen cevap veriyorlar. Mailleşmeye önem veriyorlar. Da hocadan size cevap geldiğinde işte hocayla anlaşıp hani başlama dönemini konuşabilirsiniz. Doktora hocanız, mail attığınız hoca size dönüş yaptı ve sizinle görüşmek istedi. Yani sizin çalışmak istediğiniz alanı beğendiğinde sizi buraya mülakata çağırıyorlar. Yani ben de öyle olmuştu. Aralık ayında mülakata çağırmışlardı. Ben Şubat'ta başlamak için başvurmuştum. Aralık ayında geldim ve o mülakatta işte senin hani yapabilir misin bunu acaba? Biraz da seni tanımaya çalışıyorlar. İşte bu konuda neden çalışmak istiyorsun? Daha önce neler yaptın? İşte 3 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Çünkü burada doktora 3 yıl ve sistem Türkiye'deki doktoradan çok farklı. Burada birinci yılın sonunda bir sınav oluyor. Yani bir ilerleme sınavı oluyor. Oradan geçerseniz ikinci yılın sonunda yine tekrar komite toplanıyor ve sizin o yıl neler yaptığınıza bakıyorlar. 2 yılda da bitirebiliyorsanız ama tabii ki Işık buradaki teyzen işim 2 yılda bitirdi ama doktora hocası tabii kontrol etmek ve ona geri dönüşlerde bulunması oldukça uzun sürdüğü için sanırım onun ki diplomasını alması 3 yıl falan sürecek. Gelip ilk mülakatı da geçtiğinizde doktoraya başlayabiliyorsunuz. İlk 3 ay size Proposal yazmak için zaman oluyor. Burada yapmanız gereken konunuzu adam akıllı belirleyip bir yaklaşık 3000 kelime civarı bir yazı yazmak. Bu komisyona çıkıyor sonra. Komite bunu kabul ettiğinde bu demek oluyor ki siz resmi olarak doktoraya başlayabiliyorsunuz. Yani ilk hocanıza söylediğiniz konuyu tekrardan gözden geçirmek için 3 ayınız oluyor. Evet, bir yandan Amine ile saklambaç oynarken bir yandan da video çekiyorum. Şu an ağacın arkasına saklandım. Gelip beni bulacak. Doktora ile ilgili sorularınız, yüksek lisans yapmak, yurt dışı ile İngiltere ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa eğer lütfen yorumlara yazınız. Bugünkü videom bu kadar. Çok teşekkürler. Görüşürüz de Amine. Hoşça kal de. El salla. El salla Amine.